Orman yangınlarının yangınlarıyla mücadelenin on ikinci gününde iki yüz yirmi üç orman yangınının iki yüz on yedisi kontrol altına alındı. Yangınların devam ettiği Milas'a döneceğiz ve son durum için sözü Haber Global muhabiri Murat Karataş'a bırakacağız. Murat.
Milas'ta Karadağ yakınlarındaki yangın devam ediyor. Hatta öyle ki rüzgarın etkisiyle ekipler sabah erken saatlerde havadan da başlayan mücadeleye rağmen e, yangının yayılmayı sürdürdüğünü ifade edelim. Kameraman Zafer Bir şu an bize görüntüleri aktarıyor. Bakın aynı anda havada üç helikopter var. E, biri sola doğru, biri ekranın aksi istikametine doğru. E, dikey anlamda, diğeri de ekranın solundan sağına doğru hareket eden üç helikopter. E, Bambilerindeki yaklaşık iki buçuk ton suyu yangın bölgesine e, bırakıyorlar. Bu arada yayına girmemizden kısa bir süre önce I L tipi, e, eski Rus yapımı I L tipi bir yangın söndürme uçağı da e, bölgeye geldi. O da e, yangının gerçekleştiği alana su bıraktı ve ardından buradan ayrıldı. Şu an tam olarak aslında Fesleğen, e, Akçakaya ve Çiftlik mahallelerinin arasındaki bir üçgende e, bu yangın e, devam ediyor. Yeniköy e, Termik Santrali'ne de yakın bir nokta. Yaklaşık e, beş altı kilometrelik bir e, mesafe var. Kuş uçuşu ve yangının olduğu noktadaki mücadele aslında gece saatlerinde kara ekipleri tarafından yoğun bir şekilde verilmişti. Sabah saatleri itibariyle gün aydınlandıktan sonra da bu kez helikopterler ve uçaklar devreye girdi müdahale için ve e, harıl harıl çalışıyorlar. Ancak yangınla mücadele noktasında her zaman söylediğimiz gibi ekiplere en büyük zorluğu rüzgar çıkarıyor. E, şu an Poyraz'dan e, yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre hızla esen, e, saatte yirmi yirmi beş kilometre hızla esen bir rüzgar var. E, ki aslında e, dumanların istikametinden de e, rüzgarın kuvvetini görebiliyoruz. Oldukça güçlü bir rüzgar. Tabii rüzgar bu kadar sert esince e, müdahale anlamında da ekiplerin işini güçleştiriyor. Çok dağlık bir nokta. Kameraman Zafer Bir'le o noktaya aslında ulaşmaya çalıştık ancak e, açılan dağ yolunda e, normal bir arabayla ilerlemek son derece güç. E, adeta tepele, tepelerin zirve noktasında devam eden bir yangın. Dolayısıyla bu yangına kara ekiplerinin de müdahalesi, e, orman işçilerinin de müdahalesi e, neredeyse imkansız. Bu yangın ancak e, eğer alt tarafa inmediği takdirde havadan müdahaleyle söndürmesi mümkün olabilir. İşte bu anlamda e, Milas'ta bu noktaya e, büyük bir yoğunluk, büyük bir ağırlık verilmiş durumda. Şu an görüntüye yansıyor mu bilmiyorum ama ben havada şu an dört helikopter görüyorum. Kimisi gidiyor, kimisi geliyor yangın mahalline doğru. Tabii su almaya gidenler var. Suyu boşalttıktan sonra yeniden aynı noktaya, buraya e, Gelen helikopterler var. Bu arada Muğla'da sadece e, Milas'ta iki ayrı yangın devam ediyor. Yine Köyceğiz'de, Kavaklıdere'de ve Yatağan'da orman yangınlarının devam ettiğini biliyoruz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin yaptığı açıklamalar. E, Türkiye'de bir de e, kent olarak Isparta'da hali hazırda orman yangını sürüyor. Sütçüler mevkiinde orman yangını devam ediyor. O noktada da ekipler yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Yani Türkiye genelinde altı ilde yangın var. Ee, özür diliyorum, altı noktada yangın var. Bu yangınlardan beşi e, Muğla sınırları içerisinde, Muğla ili sınırları içerisinde devam ediyor. E, Yatağan'daki yangın bir ara Aydın e, sınırına geçmişti. Yani Muğla'dan Aydın sınırına atladı, Çine bölgesine atladı. Ancak gelen bilgilere göre Çine tarafında e, çok ciddi oranda kontrol altına alındı. Ancak Yatağan'da e, hali hazırda yangının devam ettiği yine gelen bilgiler arasında on altı uçak, elli yedi helikopter, dokuz İHA, bir insansız helikopter, sekiz yüz elli arazöz, yüz elli iş makinesi, beş bin iki yüz elli personelle e, bu yangınlara müdahale edilmeye çalışılıyor. Edilmeye çalışılıyor dedik çünkü e, az önce de aktardım, son derece güç bir e, mücadele bu. Özellikle havanın sıcak olduğu ve e, rüzgarın kuvvetli olduğu düşünülürse ki e, düne nazaran hava şartlarının bugün daha da kötü olduğunu söyleyebiliriz. Hem sıcaklık biraz daha fazla, hem e, nem oranı biraz daha düşük, hem de maalesef rüzgar kuvvetli. İşte tüm bu şartlar burada yangına müdahaleyi güçleştiriyor. Bir başka helikopter daha geldi. E, henüz e, Bambi'deki suyu bırakmadı. Öyle tahmin ediyorum ki bırakacağı yeri şu an tespit etmeye çalışıyor. Belki telsizden e, bırakılmasını istedikleri bir yer var. O noktaya doğru hareket halinde e, devam ediyor. Yeniköy e, Termik Santrali'ne yakın bir yerde dedik. E, orada da dün gün boyunca önlemler alınmıştı. O önlemleri ise e, Haber Global muhabiri Mehmet Altunışık ve kameraman Emir Ünlü takip etmişlerdi. Şimdi dilerseniz e, o haberimizi izleyelim.
Bir santraldeki tehlike atlatıldı, alevlerin bir diğer santrale yaklaşmaması için önlemler arttırıldı. Santral çevresinde hendekler kazılıyor, ağaçlar kesiliyor. Milas'ta devam eden yangınlarda çarşamba günü alevler Kemerköy Termik Santrali'ne ulaştı. Bölgedeki evler tahliye edildi. Yangın yaklaşık on bir saatte kontrol altına alındı. Bu kez Yeniköy Termik Santrali tehlikede. Yangının santrale ulaşmaması için tedbir alındı.
Yangın Milas'ta özellikle Fesleğen Mahallesi'nin sırt kısımlarında devam ediyor. Ekiplerin de yoğun bir müdahalesi sürüyor ancak her ihtimale karşı Yeniköy Termik Santrali'nin çevresinde de geniş güvenlik önlemleri alınıyor. Ekipler iş makinalarıyla hendek kazdı ve buradaki ağaçlar kesildi. Bütün amaç alevlerin bu noktaya ulaşması durumunda Yeniköy Termik Santrali'ne sıçramasını engellemek.
Alevlerin santrale ulaşmadan kontrol altına alınması için ekipler nöbette.